Bülent bak sen çektin mi vermiyor.
Dilekçim hoş geldin. Önce seni görmek bayağı uzun zamandır görmüyordum seni.
E yeter ama yani Bülent yani biraz evet işler güçler hep.
İşler güçler diyorsun.
Aa hadi Bülent bak. Aa Viva'nın.
Tabii verince hadi Bülent hadi.
Hadi Bülent, hadi Bülent, hadi, hadi Bülent. Bu ne lan beş beş? Bu ne lan Bülent? Bülent bu ne ya? Bu ne ya?
Ya ben vermiyorum. Benim elimde olsa
Adama oradan yani beş bin yani veriyor, bana beş, beş lira beş lira veriyor.
işte o adamın şansı işte.
Başlarım yani sansınıza.
Sen beş lira, ben olsam on beş lira verirdim valla.
Bülent, Bülent yani makineyi aç hadi Bülent. Makineni aç Bülent.
Makineni açayım. Açayım tamam diyor. Seni mi kıracağım? Burada yok.
Bülent bu ne ya? Şaka gibi ya. Hadi ya.
Dilek veriyor işte, dur belki doldurur, belki maj- şey atar, minör atar şimdi.
Ablam bir tane de ya sigaramı ver. O kadar yani vermişim.
Sigara içmiyorsun, sırf zarara sokmak için sigara istiyorsun ya.
<laughs> Oh, oh verelim ablam.
Verelim ya, sen yapma, verelim.
Ee, uzun. Ondan ablam yani parlament uzun. Bak yani ismimi yani istiyor. Herkes yani beni yani bilir. Herkes beni bilir. Bu beni yani bilmiyor.
Daha yeni başladı ya, daha yeni.
Çekici. Hele bu. Lan susun.
Tamam, aman aman üstüne gelmeyin şimdi.
Kısa uzun. Uzun.
Ya satıyor zaten sigarayı alacak. Ne, ne yapacak bu?
Bülent yani nasılsın Bülent? Yani iyi misin?
Dilek çok özledim vallahi ya.
İyi misin?
İyiyim iyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Bülent hadi artık yani bir gün yani yukarıyı verin bana. Yani siz rahatlayın, ben de yani rahatlayayım.
Biz yukarıyı veriyoruz, sen aşağıya alıyorsun. Biz ne yapalım yani?
Ulan bu ne lan beş beş?
on lira var işte orada, biraz önce beş liraydı.
Lan ne lan on lira para mı lan? Hadi beş yüz. Hadi Bülent.
beşe laf ediyordun ya.
Hadi Bülent. Bak adamı o kadar öptüm yani eşimi öperek yani değdim. Hadi.
Eşine en fazla yaptığınız zaten zavallı eşin ya.
Bülent adamı o kadar yani boşu boşuna mı öptüm? Lan boşu boşuna mı?
Yani yazık adama ya. Vallahi adama yazık ya.
Bülent şaka. Ay bak yine de yani veriyor ama Viva ya. Yani Viva'dan yani memnunum. En son üç hafta önce iyi aldım kalktım. Arkama bakmadan çıktım.
İyi hadi bakalım, o iyiymiş. Allah'tan aldığını söyledin yani.
O kadar ayda yılda bir aldık yani. Aldık mı kardeşim?
Ben hep alıyorum.
Yok. Ha?
Ben hep alıyorum.
Bak burası, alan taraf burası.
Alıyor musun sen? Ben hiç aldığımı bilmem.
Geldiğinden beri kazanıyor ya.
Şimdi adam adam mahvolmuş. Ama Bülent baktı ya.
Niye?
Yani Bülent'in
Oğlum kaç defa kaç defa çektik ya.
hadi ya.
Tabii o jackpotlar havada uçuştu.
Yok canım Viva.
Her yerden yani iyidir ama açıcık yani kazıklıyor ama neyse. Onu yapmayan yer yok. Hepimizi yani öpüyorlar ama altı üstünde yani kazınıyor.
E sen de kocanı öpüyorsun. Ne yapalım yani? Her şey her şey karşılıklı yani.
Adamı öpsek ne öpmesek ne. Hiçbir şey yok Bülent. Hadi ya hadi ya bir şeyler alaka ya artık çıkalım.
Vallahi al ya. Dilek al ya. Biz veriyoruz sen almıyorsun ya.
Evet. Herkese, herkese çapraz yani veriyorsunuz yani bana hiç yani vermiyorsun ya Bülent.
Tamam sana da vereceğiz. Hadi Dilek.
Herkese veriyor.
Şimdi vereceğim sana. Bak az kaldı.
Aha çarpı olmuş.
Aha double'a düştün.
Evet haklısın.
Seni çekip çıkaracağım o çukurdan. Sen merak etme Dilek.
<laughs> Hadi Bülent ya hadi Bülent ya. Üçün biri olur bana. Bülent yok yok yok. Tapılda da bir şey yok.
Öyle deme. Pozitif ol biraz ya. Alacağız Dilek.
Başlarım pozitifinden ha hani vermiyor.
Tamam vermiyorsa alacaksın işte. Zorla alacaksın. Bak sen o double'ı yakalayana kadar ben burayı çekeyim bari. Ekrana bak, yirmi beş var, elli var.
yirmi beş yirmi beş attım olsun, bana da şükür.
Ha, yirmi beşe çıktın on T L'de.
O kadar da olsun da abi.
Şimdi bir tane atarım milyon diyeceğim ama.
İnşallah atar, inşallah atar.
Bitirdin mi parayı Dilek?
İnşallah atar. Bitti Bülent, bitti para.
Nasıl bitti be? İçindeydi ya.
Bitti Bülent.
Ha, vallahi bitmiş ya.
Aa, mini yattı. Güzel.
Ya biraz da Dilek Hanım'a şans ver bari ya.
Ben bir el attım buraya.
Heh, ha, aynen öyle.
İnşallah hadi bakalım. Ben çok bir şey yani istemiyorum. Öyle ancan bir şey istemiyorum. Ama yani ben oturdum ya. Benim yani uğurum yani buraya atladı. Ee, hani bana uğur?
Yer değişelim.
<laughs>
Hani benim uğurum?
Sana bir uğur göndereceğim ben şimdi Dilek.
Ee, üçün birini yollarsın yani Bülent.
Ne şans, şans uğuru göndereceğim.
Üçün birini yollarsın ancak bana.
Olur mu ya Dilek ya? Vallahi hadi güzel ekranlar al da. Şu double'ı alsaydık bari. Ha, double'dan geçmişsin sen.
Ya yürü git. Ya tapıl mı? Başlarım tapılından. Tapılda bir şey olmuyor ya.
Ya olur mu, belki çarpı dört yapacaktı ya.
Ee, bok yapacak.
Yapar şimdi, yapar Dilek. Sen hiç merak etme. Çarpı dördü alırız şimdi.
Eğer Bülent çarpı dört olmasın seni bıçaklarım burada. Vallahi bıçaklarım.
Nasıl bıçaklarsın?
Vallahi yani seni ortadan ikiye.
Yani para için beni kurban mı edersin?
Hem de nasıl?
Beni paraya tercih mi edersin sen?
Hem de nasıl? Ben anamı bile yani satarım.
Ha, ananı bile kesersin yani. Vallahi senden korkulur ya.
Aç lan yani Bülent ya. Bu makineyi aç biraz.
Tamam gideyim açayım da geleyim o zaman.
E bir saniye. Ben bitiriyorum. Ben öbür yana atayım.
Hadi şeyi bıraktın o zaman. Tamam hadi şansın bol olsun.
Hadi.
Yan tarafa geçtin benden buraya kadar.
Şimdi ben senin debolunu alayım.
Al.
Ben şimdi senin debolunu alayım o zaman.
Evet. Dilek double'ı bıraktı. Bizim Beşiktaşlı geçti. Bakalım. Temennimiz komple doldurup da güzel bir ekran almamız. Şimdi şunu atsa, yüzde dursa. Vallahi Dilek iyi ki kalkmışsın ha, ben sana söyleyeyim. Bu bayağı bir yerdi seni.
Az verdim olsun. Yapacak bir şey yok.
Sigaram nerede?
Burada da Dilek Hanım. Var mı başka isteğiniz?
Bir tane viski getirin ya Dilek Hanım'a. Viski içsin.
İçer misiniz viski? Dilek Hanım. Şey var.
Hakim bir de bunu bana yani bardağa dök yani getir. Bu ne ya?
Tabii nasıl isterseniz.
Ben bir Jack Daniels alayım. Jack, Jack Daniels alayım. Geleyim, geleyim abi.
Acaba dolduracak mı? Doldurmaya gidiyor sanki.
Sanki. Araya bir de minör sıkıştırsan.
Ne verdi bakalım.
Bu da İstanbul'a selam olsun Beşiktaş'a.
İstanbul'dan Beşiktaş'a selam olsun. Fenerbahçe şampiyon olsun. Öyle.
Öyle olsun.
Beşiktaş'a sadece selam. Fenerbahçe'mize şampiyon olsun öyle.
Burası aynı oynar.
Evet, şansı bol olsun abi. Görüşürüz.
Çanlardan da ben güzel ekran aldım.
E uğursuz geliyorsun sen Nigar.
Evet.
Yok canım, dün kazandı.
E tamam.
Ama verdi.
O zaman sen niye gidiyorsun Nigar?
E artık vaktimiz geldi, gitmek lazım.
Ne var? Hayırdır? Başınızda ne var?
Çocuklar var bir adet.
E tamam senin var. E bu kocaman kocasını da kocasını da öptü geldi zaten buraya.
Bunun da var aynı. Daha
Ulan defolun lan ikiniz de başımdan.
ne öpmüş?
Açmıyor yani makine.
Nigar Nigar gitsene sen.
Hadi. Nika lütfen git Allah için elini ayağını öpeyim git. Git Nika.
Nigar.
Kazandın mı Dilek?
Evet canım lütfen.
Lütfen.
Evet yani Bülent'in yani bana ekstra bir yani bonk açtı. Onunla toparlıyorum paramı.
Aynen öyle. <clears throat> Kurtaracağız Dilek. Sen hiç merak etme.
İnşallah kurtarırım hadi.
Sadece şu Nigar'ı bir gönderebilirsek.
Evet hadi canım bay bay ya. Senin adam ben seni evde bekliyor. Hadi yallah.
Senin koca bekliyor.
Biz beraber anlaşmadık mı gideceğiz diye?
Bunun koca... Yok yok anlaşmadık.
Yok.
Dokuzda gideriz demedik mi?
Yok yani sen. Hayır. Hayır yani sen
Dilek
Nigar yavaş yavaş.
benim.
dokuzda gideriz demedik mi?
Yavaş, herkes duyuyor.
Dilek?
Nigar. Nigar yani burası yani gazino.
Ya bunun sözü annem evde yok demek gibi bir şey.
Never mind casino. Dilek.
Tamam canım. Tamam canım hadi bay bay.
Biz dokuzda gideceğiz demedik mi?
Tamam.
Ya sen bizim dediğimize ne bakıyorsun sen?
Ay makine veriyor Nigar yürü git başımdan.
Vallahi Nigar git başımdan ya.
Tamam Dilek. Sonra konuştuğumuzda dersek böyle böyle diyeceğim gitmiyorum. Ha, sen gel ha seni göreyim. Tamam.
Hadi. Hadi Nigar hadi Nigar.
Yarın nereye gideceksin Dilek?
Nigar bırak da şunu çekelim bir ya.
Yarın ne, ne yarın nereye gideceksin Dilek?
<laughs> Yarın pazardayım işteyim.
Ha iştesin. Gece?
Evdeyim Nigar yani uyuyacağım yani.
Hayret, hayret, hayret,
Uyuyacağım.
Ya yok.
hayret. Hadi size iyi akşamlar.
Hadi yavrum ya şaka yapıyorum. Ara yani hayali çıktın yani çöpün oraya hadi. Hadi yavrum. Hadi Nigar hadi inşallah yukarıya atarım hadi.
Bol şanslar. Hadi inşallah kazanırsın.
Yani Nigar gitse kazanacaksın da gitmiyor işte.
Kazanırsam yani toparlayacağım yani sana da vereceğim. Hadi hiç merak etme haftaya bendensin.
Çek videoyu.
Ha?
Çek videoyu at bana. Tamam.
Haftaya tamam hadi.
İ- İzlesene sen.
Hadi iyi akşamlar. Ha?
YouTube'da ben şeye gir paylaşıyorum, izlersin onu.
Hadi bay.
Ha.
Ha?
İyi tamam hadi izleyeceğim seni.
Hadi.
YouTuber oldun sen de ha?
Ya.
Ne güzel.
Hadi Dilek gitmiyor ya. Dilek gitmiyor ya. <clears throat>
Ha?
<laughs>
Sen tamamsın herkesin Dilek.
Nerede?
Hadi Nigar, hadi Nigar, hadi.
Gelirim şimdi ya.
Ne oldu?
Ben gidiyorum.
Hadi yavrum.
Kendine dikkat et.
Tamam bir şey olmaz oğlum kardeşim.
Abi biraz daha yavaş. Ekranı kıracaksın, içeri sokacaksın neredeyse. Makine titriyor vallahi maşallah yani. Hadi Nigar git artık ya.
Bir şey, bir şey istersen
Kardeşim bir dakika beni yani çeker misin sigara? Ha?
Dilek bir şey istersen seslenirsin, bir şey olursa bana.
Yok canım. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Hadi bay bay. <laughs>
Ya bir git artık Nigar. <laughs>
Ay.
Bak, dur izleyecek şimdi, bir şey söyleme şimdi, bu paylaştığımda izleyecek şimdi, küfür müfür etme arkadaşına.
Yağmur yedi bitirdi beni. Bülent, Bülent ya süpersin. Ah sen yani olmasan bak iki yüzü bu kadar yaptım bak. iki yüzü yemin içerim yani yüz elli de ah, bu kadar oldu.
İyi, çok güzel. Bak isteyerek isteyerek verdim de o yüzden Dilek.
O isteyerek mi yani verdin yoksa beddua mı ettin?
Yu artık Dilek.
Ama yani Bülent çok harikasın ya. Bak senin senin her zaman yani tiz kalktın, bonkun bana yani uğur yani getiriyor.
Öyleyim. Dilek çok üçkağıtçısın biliyorsun değil mi?
Yok Bülent ya senin ne kadar
Dilek bu adada tanıdığım en üçkağıtçısı olan sensin ya kadın.
adı üstünde yani esnaf, esnaflar hep işgallı yani oluyor.
Ama sen çok üçkağıtçısın Dilek.
Yok.
İnanmıyorum ya, inanmıyorum.
Süper. Darısı başına Dilek.
Süper süper. Yok canım yani adamın onunda yani sözümüz yok.
Bol şans. Ya bir kendi önüne baksan daha iyi olacak da işin gücün başkasının.
Ama az önce arkadaş yani oynadı üç milyar makine yani kımıldamadı, kalkıp yani gitti.
Olur öyle şeyler. Ne yapalım?
Tabii canım. Onunmuş yani kısmeti.
Aynen öyle. Sen de sen de Dilek düz bir rakamda kapat, zararı çıkarttın.
Ama bak yavrum benim hedefim bu. Ama yani Bülent bak iki sefer üç sefer atıyor krantı. İki sefer ikiledi yavrum, atacak bu, hissediyorum bir şeyler.
Ya açacak da ne hissediyorsun ya?
Yani hissediyorum, hissediyorum.
Vallahi ben bu bunu alırım, başka da çekmem yani.
Çekme Bülent, çekme. Hissediyorum bir şeyler var.
Hadi o zaman. Bas Dilek ya, elin işte gözün oynaşta, bizim orada bir laf var yani. Beşte kaldı mı?
Açacak ama ya hakikaten büyük atı.
Maşallah Dilek. Hadi görüşürüz, ben kaçtım.
Hadi yavrum öptüm.
Hadi.
Almayacaksınız.
Oo diye.
Hele buna yani ama merhaba ediyorum. Az önce yani yüzüme bakıp yani çekiyor. Ulan yani bana mı yaptın?
Ya millet senden korkuyor zaten ya.
Bakın yani Bülent, Bülent bunu üfledi püfledi bana üç yüz elli liralık yani bonk açtılar. Yani diskant açtılar. Ben Viva'da üç yüz elliyi bakın ne, ne kadar yaptım.
Ya Dilek yalan söyleme, yüz elli T L açtım ben sana. yüz elli T L'yi o kadar yaptın.
E tamam üç yüzde.
Aferin sana.
Evet üç yüzde işte toplam üç yüz işte kartta.
Güzel. Tamam hadi oyna da biraz mutlu olalım yani.
Hadi Bülent.
Görelim.
Hadi Bülent, hadi Bülent, hadi yani Bülent, yani ben seni çok seviyorum Bülent.
Ne hadi. Tabii verince seversin tabii.
Bülent ben seni çok seviyorum. Bülent bak, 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 Viva'ya bak. Viva budur işte.
O, o ne biliyor musun? O benim şansım değil aslında. Kocanı öptün ya, kocanın şansı.
Öptüm. Vallahi adamı ilk defa öptüm ya iki üç aydan yani sonra.
Yok ya, Allah belanızı vermesin ya.
<laughs>
Vallahi ya. Yazık günah yani.
Ama bak, bak tabloya bak. Bu kadar olmaz ama bu kadar olmaz. Viva üç yüzü bu kadar yaptı. Bülent harikasın Bülent.
İyiyim, harikayımdır ya. Biliyorum ben. Sen ulan şey düşünemiyorum bile.
Bakın yani cebinizde en çok üç yüz.
Kocayı öptün böyle oldu. Bir de sarılsan nasıl olacak acaba?
Yok canım yok yok. En çok yani bak üç yüzü bu kadar yaptım ya. Bu kadar da.
Ne o yukarısı da var, beş bin oldu.
Of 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 of. Bakın tabloya bakın. O da beş liradan ha. Yüksek değil kardeşim.
Ya Dilek sen böyle konuşur muydun? Ne oldu sana ya?
Evet.
<laughs> Yani var ya, içerisine havası çarptı seni galiba.
Bülent. Bülent yani ben seni yani ne kadar çok seviyorum. Mıncıklayacağım, öpeceğim Bülent. Öpmek istiyorum Bülent.
Aman aman Dilek aman yok.
Yok yok Bülent. Bülent bak ne güzel oldu ya. beş bin ya. üç yüzü beş yüz yaptık ya. Bu ne ya?
Hadi, hadi krantı alalım. Hadi Bülent, hadi Bülent. Yani makineyi aç Bülent.
İşte, işte bu da işin diğer tarafı yani.
<laughs> Evet.
Bir şey verdi mi daha üstü.
Bak yine verecek. Aa, vermese olsun ya, vermese de olur. Ben bunu yakaladım ya, tamamdır kardeş.
Bu arada şeye, bu Ankara'daki Baboş Koray'a da selam göndereyim ben.
Aa bak.
Selam istemişti. Onun şansına.
Ay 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 bakın ya, bakın ya, ekrana bakın ya.
Baboş Koray valla senin niyetledim hemen titredi, free verdi şeye. Hadi.
Evet evet yani Bülent bak yani Viva'nın yani reklamı bu kadar yani olur ya. Daha ben ne yapayım? Bak bak üç yüzü beş bin yaptık ya.
Yani daha sen ne yapasın yani? Daha ben ne yapayım yani? Ben ne yapayım Dilek?
Evet yani Bülent onun için yok yani Bülent'in hakkını yani inkar etmeyelim.
Elimden gelenin her şeyi yaptım işte.
Yani Bülent bana yok ya, aha Bülent.
Ulan az kovmadın yanından lan. Az kovmadın lan. Hep neydi o arkadaşı yanından kovduk? Neydi onun ismi?
Ay Nigar ya.
Nigar ya.
Yavrum o kaçtı beş yüzden e, o kadar yükseldi.
Nigar uğursuz işte.
Evet. Nigar uğursuz pis.
Uğursuz ya. Onu niye getiriyorsun sen buraya?
Pis yani. Dur bakayım çenepet.
<laughs>
Kuruttum makineyi, Allah'tan da yolladım ya. Bak makine açıldı yavrum ya. A, onun ismini hemen bin yap. <laughs> Beni öldürür. Ama yavrum hakikaten de yani kutudan izden bakışları da insanı kurutuyor.
E senin arkadaşın
Ne bileyim yavrum bu kadar yani olacağını. Bakın ya, bakın ya, ekrana bakın ya. Bakın ya, bakın ya.
ne güzel veriyor değil mi Dilek?
Evet.
Dilek sana vermeyecek de kime verecek Dilek?
Evet yavrum. Valla bugün çok mutluyum. Artık her şeye açığım bugün. Bu akşam her şeye açığım. Bilemem artık.
Sen her şey açık değil. Şu parayı al da git artık yani.
Yok yavrum, bir, yok yavrum yani biletlerim var. İki buçuk yani milyar yani bana çıkacak yani hissediyorum.
E beş aldın buradan, daha iki buçuğu ne yapacaksın sen ya?
Hissediyorum içimde. Alırım alırım yani. Viva her zaman yani veriyor. Bak ya kardeşim bak ya ekrana bak, devamlı dönüyor, devamlı dönüyor.
Allah Allah. Dilek bu üçüncü senle üçüncü çekimimiz. Ben sana söyleyeyim. İlkinde biraz sinirliydin. İkincide de öyle. Burada melek gibi oldun. İşte insan kazanınca böyle geliyor.
Tabii canım.
Lokum gibi oluyorsun yani.
Tabii canım bak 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 yani makineyi burayın havasına bakın.
Şu kocanı arayalım da gelsin bari ya.
Yok yok yok.
He?
O kalsın evde. Ay Bülent.
Bastır Dilek Hanım, bastır.
Bak Dilek, bak kocanı niyetledik gördün mü?
Evet evet. Bak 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 bak. Buna bakın ya.
Oo maşallah maşallah, büyük para geldi.
Bu kadar da olmaz ya.
<laughs>
Evet.
Dilek kocanı niyetledik bak görüyorsun yani. Sevaptır ya, adama şey yapma ya adama.
Ulan yani Bülent yani makineyi mi açtın lan? <laughs> Yani söyle bana. Yani makineyi mi açtın?
He, musluk bu yani.
Açtınız mı makineyi?
Açtık makine dedik Dilek'in
Lan baksana çarı çarı yani makine veriyor lan. Bu ne? Aa!
veriyor bir dert, vermiyor bir dert ya sen de yani.
İnanmıyorum ya. Bakın yani makine coştu ya. Kapatmama yani izin yani vermiyor. Almama yani parayı almama izin vermiyor ya. Ay ne kadar mutluyum.
Ulan hayatın yalan dolan Dilek ya.
Ay makineye bak. Ay makineyi seviyorum. Çekme beni yani yüzümü. Makineyi seviyorum makineyi. Bak bak beş liraya ne kadar veriyor ama hiçbir yani kazını da yok yani isim yani isim yani vermeyeyim. Bu bir haftadır her yerden öpücük burada aldım.
Tamam Dilekçiğim. Yayını burada kapatıyoruz. Yeter. Bak ya.
Ay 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 Bülent Bülent.
Şansın bol olsun. Görüşürüz Dilek. Çenem bir açıldı, tam açıldı maşallah yani.
Ay Bülent ay çok harika makine harika ama coştu makine coştu.
Evet tamam. Benden buraya kadar.